Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Hatice. Bugün sizlerle Cumhuriyet tarihimizin sanatla kesiştiği iki özel eseri konuşacağız. İkisi de Cumhuriyet'in sanatla attığı adımların izini taşıyor. Cumhuriyet'in ilk yılları biliyorsunuz yalnızca siyasal değil, kültürel bir devrim dönemiydi. Atatürk, milletin sadece ekonomik kalkınmasını değil, aynı zamanda duygusal ve kültürel gelişimini de önemsiyordu. Çünkü bir milletin ruhu da en az aklı kadar beslenmeli. Bu yüzden sanat, Cumhuriyet'in en temel yapı taşlarından bir tanesi oldu. Şimdi sizi 1934 yılına götürmek istiyorum. İran Şahı Rıza Pehlevi, Türkiye'ye resmi bir ziyarette bulunacak. Atatürk ise bu ziyareti sıradan bir devlet buluşması olmaktan çıkartıp bu ziyarete daha derin bir anlam kazandırmak istiyor. Onun gözünde sanat sadece iç meselelerle ilgili olmamalı, uluslararası ilişkilerde de bir dil vazifesi görmeli. İşte bu düşünceyle özel bir eser yazılmasını istiyor. Sahnelenen ilk Türkçe opera Özsoy Operası. Operanın librettosunu Münir Hayri Egeli yazıyor. Müzikleri ise genç ve yetenekli bir besteciye Ahmet Adnan Saygun'a emanet ediliyor. O sırada Saygun henüz 27 yaşında. Fransa'da aldığı Batı müziği eğitimini Anadolu'nun ezgileriyle harmanlayan bir isim. Ve düşünün, bu eseri sadece 2 ay gibi kısa bir sürede besteliyor. Ama meselemiz sadece hız değil. Özsoy sıradan bir sanat eserlerinden çok daha farklı. Büyük bir kültürel ve diplomatik mesaj taşıyor. Peki ne anlatıyor bu opera? Özsoy'un hikayesi mitolojik bir anlatıya dayanıyor. Orta Asya destanlarından bildiğimiz kahramanlar sahnede. Alper Tunga ve Feridun. Türkler ve Perslerin, yani bugünkü İranlıların ortak bir atadan türediği fikri üzerine kurulu bir hikaye bu. Yani aslında anlatılan sadece destansı bir öykü değil. Aynı zamanda iki halkın kardeşliğini, tarihsel bağlarını ve dostluğunu simgeleyen bir anlatı. Düşünsenize, sahnede güçlü bir müzik, etkileyici bir anlatım, köklerimizle kurulmuş bir bağ ve diplomatik bir dostluk mesajı var. Ve bu mesaj 19 Haziran 1934'te Ankara Halk Evi'nde sahneleniyor. Seyirciler arasında Mustafa Kemal Atatürk ve İran Şahı Rıza Pehlevi de var. Sadece bir sanat gecesi değil bu. Aynı zamanda Türkiye'nin "ben buradayım" dediği anlardan biri.
Ahmet Adnan Saygun için de Özsoy bir dönüm noktası. Bu eserle birlikte Türk müziğinde çok sesli yapının öncüsü oluyor. Daha sonra bestelediği Yunus Emre Oratoryosu, Türkiye'yi yurt dışında temsil eden ilk büyük klasik müzik eserlerinden biri oluyor. Saygun, Doğu'nun ruhunu Batı'nın teknikleriyle buluşturan, iki kültür arasında köprü kuran çok özel bir sanatçımız. Ve işte bugün hala Özsoy'u konuşuyorsak nedeni sadece tarihi bir değer taşıması değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in sanatla kendini ifade etme cesaretini göstermesi. Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözü işte bu tür adımlarla vücut buluyor. Gelelim günümüze. 2024 yapımı Bir Cumhuriyet Şarkısı filmi işte tam da bu mirası bugüne taşıyor. Ben bu filmi birkaç gün önce izledim ve etkisinden çıkamadım. Sizlerin de izlemesini ve Özsoy hakkında bilgi sahibi olmasını istedim. Filmde Salih Bademci, Ertan Saban, Birce Akalay gibi güçlü isimler de var. Hikaye ise Atatürk döneminde sahnelenen ilk büyük kültürel atılımları, yani tam da biraz önce konuştuğumuz gibi Özsoy'u anlatıyor. Filmin müziklerini çağdaş besteci Tulu Tırpan üstlenmiş. Müziklerde hem geçmişin ruhunu hissediyorsunuz hem de bugünün estetiğini. Film yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir idealin, bir inancın, sahneye ve sanata duyulan büyük sevginin ve vatana duyulan büyük sevginin hikayesi. Ve fark ediyorsunuz ki ister 1934'te Ankara Halk Evi'nde olun, ister 2024'te sinema koltuğunda. Hissettiğiniz şey aynı. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, bir duygu biçimidir. Ve bu duygu ancak sanatla dile gelebilir. Tıpkı Özsoy'da olduğu gibi, tıpkı Bir Cumhuriyet şarkısında olduğu gibi. Birlikte hatırlayalım. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere sevgili dinleyiciler. Sanatla kalın.